Merhaba sevgili arkadaşlar. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Biz de bu güzel birlikteliğimizi artık noktalıyoruz. Ekip olarak elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Umarız yararlı olabilmişizdir. Bu son programımızda sınava hazırlık niteliğinde sorular oluşturduk. Biliyorsunuz programımızın başından beri konularımızın sonunda ekip olarak hoşça kalın diyorduk sizlere. Bugün de yine hep birlikte bitireceğiz programımızı. Ama şimdi sorularımıza geçelim. Elinize bir kağıt kalem alarak başarı oranınızı saptayabilirsiniz. Ama sakın heyecanlanmayın. Çünkü yanıtlamanız için size düşünme payı vereceğiz. İşte sorular. Türkiye'nin 26-45 derecelik doğu meridyenleri arasında bulunması, doğu ile batı uçları arasında ne kadarlık saat farkı doğurur? A. 1 saat 8 dakika. B. 1 saat 10 dakika. C. 1 saat 16 dakika. D. 1 saat 18 dakika. Doğru yanıt C seçeneği, yani 1 saat 16 dakikadır. Sayacaklarımdan hangisi bir volkan dağıdır? A. Kaçkar, B. Süphan, C. Bolkar, D. Küre.
Doğru yanıt B seçeneği Süphan Dağı'dır. Sayacağım şekillerden hangisi karstik şekil değildir? A. Lapya, B. Polye, C. Peri bacaları, D. Düden. Bu sorunun doğru yanıtı C şıkkı peri bacalarıdır. Sayacağımız akarsularımızdan hangisi bir kapalı havzaya sahiptir? A. Fırat, B. Kızılırmak, C. Seyhan, D. Aras. Bu sorunun doğru yanıtı D şıkkı Aras Irmağı'dır. Yurdumuzun şekillenmesini etkileyen faktörler sayacaklarımdan hangisidir? A. Akarsu, dalga ve akıntılar. B. Rüzgarlar. C. Yer göçmeleri. D. Hepsi. Bu sorunun doğru yanıtı tabii ki D şıkkı olan hepsidir. Bunlardan hangisi akarsuların aşındırma şekillerinden değildir? A. Delta, B. Vadi, C. Menderes, D. Boğaz.
Doğru yanıt A şıkkı deltadır. Van Gölü oluşumu bakımından sayacağımız göllerden hangisine girer? A. Tektonik göller. B. Volkanik set gölleri. C. Karstik göller. D. Buzul gölleri. Doğru yanıt B şıkkı volkanik set gölleridir. İki geçirimsiz tabaka arasında bulunan geçirimli tabakalar içindeki su yatakları hangileridir? A. Taban suyu yatağı. B. Basınçlı yeraltı suları. C. Karstik yeraltı suları. D. Hepsi. Doğru yanıt B şıkkı basınçlı yeraltı sularıdır. Türkiye'nin özel konumunu etkileyen faktörler seçeneklerden hangileridir? A. Çevresindeki denizlerin etkisi. B. Çevresindeki karaların etkisi. C. Çevresindeki basınç merkezlerinin etkisi. D. Hepsi. Bu sorunun doğru yanıtı D, yani hepsidir. Rize'de en soğuk ayın sıcaklık ortalaması 7 derece, Kars'ta ise eksi 12 derecedir. Bu durumu bu şehirlerin özel konumunun hangi özelliğiyle açıklayabiliriz? A. Basınç farklılıkları. B. Ormanların etkisi. C. Yükselti ve denizlerin etkisi. D. Güneşlenme sürelerinin farklılıkları.
Doğru yanıt C şıkkı, yani yükselti ve denizlerin etkileridir. Yurdumuzun kış mevsiminde soğumasına neden olan basınç alanı seçeneklerden hangileridir? Sibirya yüksek basınç alanı bu sorunun doğru yanıtıydı, yani B şıkkı. Deniz kıyısında sıcaklık 20 dereceyken deniz seviyesinden 1 metre yükseğe çıkıldığında sıcaklık kaç derece olur? A. 15 derece, B. 10 derece, C. 25 derece, D. 30 derece.
Doğru yanıt A şıkkı, yani 15 derecedir. Türkiye'deki en yüksek sıcaklık hangi bölgemizde görülür? A. Ege bölgesi, B. Orta Anadolu bölgesi, C. Güneydoğu Anadolu bölgesi, D. Akdeniz bölgesi. Doğru yanıt C şıkkı, yani Güneydoğu Anadolu bölgemizdir. Seçeneklerden hangisi Türkiye'de esen rüzgarlardan değildir? A. Lodos, B. Poyraz, C. Karayel, D. Muson. Doğru yanıt D şıkkı, yani muson rüzgarlarıdır. Nemli hava kütlelerinin dağ yamaçlarına çarparak yükselmesi ve soğuyup yoğunlaşmasıyla oluşan yağışlar aşağıdakilerden hangisidir? A. Orografik yağışlar, B. Depresyon yağışlar, C. Konveksiyon yağışlar, D. Hepsi. Bu sorunun doğru yanıtı A seçeneği, yani orografik yağışlardır. Konveksiyon yağışların en çok görüldüğü bölgemiz seçeneklerden hangisidir? A. Karadeniz bölgesi, B. Orta Anadolu bölgesi, C. Doğu Anadolu bölgesi, D. Hepsi.
Bu sorunun doğru yanıtı da B seçeneği, yani Orta Anadolu bölgemizdir. Akdeniz iklimini Karadeniz ikliminden ayıran en önemli faktör hangisidir? A. Sıcaklık, B. Yağış, C. Yaz kuraklığı, D. Hiçbiri. Yaz kuraklığı doğru yanıttı. Yani C şıkkı. Defne, mersin, kocayemiş, zeytinden oluşan bitki örtüsüne ne isim verilir? A. Savan, B. Çayır, C. Maki, D. Step. Doğru yanıt C şıkkı, yani makidir. Toprağı oluşturan faktörler seçeneklerden hangisidir? A. İklim, B. Bitki örtüsü, C. Kayaların yapısı, D. Hepsi. Doğru yanıt D şıkkı, yani hepsidir. Arkadaşlarımızdan bir kısmı bizler sınavlarda kitaplarımızdan mı yoksa televizyon programlarından mı sorumluyuz diye soruyorlar. Asıl olan elinizdeki ders kitaplarınızdır. Yayınlarımız kitapları destekler nitelikte hazırlanmaktadır.
Evet, sona yaklaşıyoruz. Galiba biraz hüzünlüyüz. Kolay değil, 14 program boyunca sizlerle birlikte olduk. Ama ne demişler? Her son bir başlangıçtır. Sizin başlangıcınız da önünüzdeki sınavlarınız olacak. Sevinçli haberlerinizi beklediğimizi sakın unutmayın. Arkadaşlar, 3. dönemin bu son programında hep birlikte ekipçe hoşça kalın diyorum. Ne dersiniz? Evet, hepinizi buraya bekliyorum lütfen. Evet, sağlıklar, mutluluklar, her şey gönlünüzce olsun. Esen kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.